Yapma.
Babacığım, rica etsem benimle bir dakika mutfağa gelebilir misiniz acaba?
Neden kızım?
Size mutfakta göstermem gereken çok önemli bir şey var çünkü.
Oh, ne kadar güzel iş ya. Hem bize pis pis yemeklerini yedirt. Ondan sonra bulaşıklarını yıkat.
Hı.
Ay, hatta lafı bile var anneciğim, ye kürküm ye. O içtiği nedir anneciğim?
Dayıcığının getirdiği Çin çayı abiye. Yemekten sonra midem ekşirse dedim kızım. Aldım bir termosa koydum, çantama koydum, getirdim, dikiyorum şimdi kafaya.
Babacığım hadi.
Aa Kadir Bey amcacığım lütfen, lütfen. Hem bize fıkra anlatmaya söz vermediniz mi?
Daha sonra anlatsa Erman Bey.
Erman evladım doğru söylüyor kızım. Önce onlara fıkra sözüm var.
Anne ne kadar akıllısın. Ver mideme ben de emdireyim.
Oh al canım.
Ver emdireyim kendime ben de ya.
İyice. Hmm.
Anneciğim. Oh.
10 kilometre yavaşla, 5 kilometre yavaşla, 3, 2, 1 yavaşla, bir yazı. Yavaşlaya hoş geldiniz. Nasıl? He? Nasıl?
Ay babacığım. <laughs> Alemsiniz valla.
Musikide hakkımı yediler ya. Musikide hakkımı yediler ya.
Erman abi.
Babacığım bak, kuzuların gerçek yüzünü gör işte.
Oh, içime sindi.
Ah, kusura bakma Sevalcim. Bulaşık bittikten sonra hızımızı alamadık. Temizlikte yol aldık.
Dip köşe bucak her yeri temizledik.
Biliyorum Erman abi, üzülme lütfen. Biliyorum. Hay Allah. Erman abicim.
Ya herkesten nefret ediyorum. Lütfen ya, ne olur ya.
Tamam. Tamam Erman abi, tamam Erman abi.
Sevalcim, amcacım, affınıza binaen söylüyorum ki mutfak bayağı bir pisti. Dilerdim ki elini hem sabuna hem beze alıştırmış olsaydın. Saygılarımla.
Ya keşke hiç zahmet etmeseydiniz.
Ne demek, ne demek? Bizim için zevkti.
Sevalcim, amcacım, hatta lafı bile var. Komşu komşunun külüne muhtaçtır.
Ah, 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 ah.
Ah, ah, ah.
Şimdi yani bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yalnız Erman'cığım, Erman'cığım bak. Şimdi ayıbın da bir sınırı var, tamam mı? Sen şimdi çizmeyi, bu sınırı çok aşmaya başladın. Bundan sonra bana karşı hareketlerine biraz dikkat et. Biraz daha dikkatli davransan çok iyi olacak. Şimdi bak arabamı mahvettin. Bak bir daha söylüyorum, hiçbir şey yapmadım ama birazcık daha beni kızdırırsan, birazcık daha azıcık azıcık şu kadar kaldı. Şu kadar kaldı kızdırırsan neler yapacağımı biliyorsun. Neler yap... De öyle aptal aptal hareketler yapıyorsun. Bir kendine gel ya, bir kendine gel ya. Doğru düzgün olsun. İndir bacaklarını falan. İndir bacaklarını falan. İndir bacaklarını falan.
Lan bana bak bana. Şş. Erman ben Erman. Ne yaparsın lan zorlarsam? Ne yaparsın lan?
Bilmiyorum, elimden bir kaza falan gelebilir, çıkabilir diyorum. Belki.
Gökhan, Gökhan.
Bir ihtimal.
Bak sana kıyak üstüne kıyak yapıyorum. Bak sen bana böyle nankör nankör konuşuyorsun. Bak benim her şeye müsammam vardır. Yani yalana dair müsammam vardır ama nankörlüğü yoktur Gökhan.
Ben sadece arabamın tekerlekleri hani servisten çıktıktan sonra...
Araban, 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 araban. İkide bir bana araba, araba bak. Ailemin yanında bana aile, araba bana bak kelimeleri yapıyorsun. Bak sanki sen bana diyorsun ki Erman abi ben seni paramla ezerim. Kardeşim sen bir paralı bana ezemezsin ha. Senin ağzını burnunu dağıtır Erman abin ha.
Yok ben sadece hani sen sinirlenme de ben arabanın içinin soyulması değil sadece tekerleklerden dolayı biraz gergin olmuş olabilirim.
Oğlum bak, bak, bak cinnet dört nala gitti geliyor. Kendine dikkat et. Bak ben senin gibi tek başına bir aile babası değilim. Bak ben burada iki çocuklu bir abiyeye bakıyorum. Bir de bu galaktersiz parazit kayınbiraderim var arada. Bu parazitin bir de kaynanam geldi zaten başıma. Yani sen bak yani <clears throat> bak ne dedirtiyorsun lan sen bana? Demin ne diyordun lan sen? Ne hareketler yapıyordun lan bana?
Abi ben sadece basenler, esenler ve haseki anlamında sen o dün...
Okuz! Köpek! Ne demek lan sen? Sen ne demek çocukların yanında lan sen? Haseki ne demek lan? Haseki ne demek? Ben sana cevizi bağ diyor muyum lan? Ben sana cevizi bağ diyor muyum lan?
De abi ben o desen de gururla ve mutlulukla karşılarım bunu. Ne demek ceviz?
Bir dakika lan sen indir lan elini. Ben kavga ederken gel bu tarafa bir dakika. Bir dakika gel bu tarafa. Ben kavga ederken sana ne dedim? Yaklaş böyle. Ben kavga ederken sana ne dedim? Söyle ona.
Yok enişte, yanlış anlaşılma oluyor.
Okuzluk etme. Söyle ona. Ben kaç kere kavga ettim? Bir dakika bir dakika. Ben kavga ederken sana ne dedim? Bir daha dedim beni kesinlikle tutmayacaksın. Sen kimsin lan bana kelime ediyorsun lan?
Çok doğru söylüyorsun abi. Sana dediği şey Yarcan hiç...
Bunu görüyor mu lan? Bunu görüyor mu lan? Bunu görüyor mu lan? Buradan böyle koyduğumu dalağını çıkartırım ağzından. İnce bağırsan alır davula girdirir Erzurum başpaneli üstüne dımbıra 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 oynarım lan. Hareketlere dikkat et. Gasp ederim seni. Bak hala hareket yapıyor. Bak kafayı vurdu mu ağzını bunu dökerim ha Gökhan. Bak Gökhan bana nankörlük etme. Bak seni seviyorum ama bak bana nankörlük etme. Beni bu şekilde sokma Gökhan. Şimdi ben böyle bu şekilde geldiğim zaman bak kendime hakim olamayabilirim. İçirdiniz lan bana. İçirdiniz lan.
Hiçbir şey enişte, bir şey içirmedik. Ne içirdik ya?
Anan nerede?
Mutfağa gitti onlar enişte, buradalar. Mutfaktalar değil mi onlar? Gökhan abi sen biraz uzaklaş istiyorsan.
Ananı çağır gelsin hadi.
Abi hiç zahmet etme Yarcancığım. Ben hemen annenizi çağırıp geliyorum.
Bu kim lan?
Çok affedersiniz, çok affedersiniz Abiye Hanım. Hayatım.
Gökhan'cığım ne oldu?
Erman Kuzu normale döndü. Babanı hemen gerçeklerle yüzleştirmemiz lazım.
Tamam.
Gelmiş bana şekil yapıyor ya. Sen kimsin oğlum? Senin evin varsa bizim ne var yani? Artist.
Ya tamam enişte sakin ol bak. Bak ne getirdim yanımda.
İndir lan elini. Asker arkadaşım beraber postal mı bağladık? Okuz.
Ya enişte bak yanımda ne getirdim diyorum ya. Bundan hiç biraz rahatlayacaksın enişte.
Bu ne lan? Git lan ananı. Hadi gelmiyor daha. Bu ne?
Bu dayımın getirdiği, Avrupa'dan getirdiği Çin çayı. Bundan hiç biraz çok rahatlatıyor enişte.
Ya bak. Adam oldun yani. Aferin. Vallahi rahatlattı beni temin.
Karışma enişte bende.
Babacığım.
Ya Seval, siz bu eve kaç lira kira veriyorsunuz Allah aşkınıza? Sırf şu mükemmel komşular yüzünden kira normalden 4-5 kat yukarı bile olsa insan verir yahu.
Ver ver çocuklara da ver.
Alın siz de.
Uf, ya ruhen böyle bir şey yapıyor. Bundan kiloyla alır mı eve ya? Sinirlendiğim zaman getirin koyun önüme.
Dayımda var enişte, bir sürü isteriz ondan.
Bir defa misafir bir eve geliyor yani. Yani düşman da olsa misafir geliyor yani. Bu ne ya yak benimle? Arabanı yiyeyim lan senin. Arabanı yiyeyim ver lan ver. Araban olsa ne olur yani?
Ya o Gökhan abinin öyle öyle konuşmaları yok mu? Sen onlara sinirlendin enişte ya. Nasıl iyi geldi ama çay değil mi?
Çok.
Çok. Rahatlatıyor ya. Boşu boşuna gerildik vallahi.
Mevzu o da değil. Mevzu o da değil Yarcancığım yani. Farklı bir konuma getiriyorsun olayı. Yani sen mesela bunları demokratik kitlesel anlamda bir yere getirdin mi? Demokrasinin çoğullaşmamış bir ortamında bir ifadeleri veriyorsun ve farklılık yarattırıyorsun. Mesela nedir? Konu olarak kavgacı bir toplum muyuz biz? Hayır değiliz. Ama insanların kendine göre bir takım ifadeleri olması lazım. Buna değer verilmesi lazım diye düşünüyorum ben. Ama...
İnanamıyorum. Kuzular virüsü babama da bulaştı.
Aşkım. Aa! Ulan bu kedi ne? Oradan buraya, oradan buraya ne oluyor ya? Ya inanır mısın? Yani bu çay hakikaten benim bünyeme çok iyi geldi. Bir anda böyle sakinleştiriyor beni, mutlu yapıyor ya. Ya duramıyorum ha. Atım Arap. Dır benim aman aman. Aman vilayetim, Ankara koçum. Dararımdan alsana fındık fıstık. Dır benim vay vay. Alsana fındık fıstık. Dır benim vay vay. Para, para, para nerede para? Şişt, gidin benim orgu getirin. Çabuk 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 çabuk.
Hemen baba.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.